Allah subhanahu teala'nın El-Kebir ve El-Mütekebbir isimlerini konuşurken kardeşlerim, öncelikle El-Kebir isminin yani ne manada olduğunu söyledik. Dedik ki zatı ve sıfatlarıyla en büyük olan Allah. Allah'ın zatı hakkında aslında kardeşlerim konuşmaya gerek yok. Yani Allah'ın zatının ne kadar büyük olduğunu bilmek isteyen bir insan kardeşlerim evrene baktığında, dünyaya baktığında Allah'ın zatının ne kadar büyük olduğunu anlayabilir. Mesela bazı videolar var. Oralarda gezegenlerin birbirine olan üstünlüklerini ve gezegenlerin yüz ölçümleri verilmiştir. O videolara bakıldığında dahi kardeşlerim dünyanın diğer gezegenler yanında, nezdinde bir nokta taneciği kadar küçük olduğunu görebiliyorsunuz. Bunu düşünen bir insan, bunu gören bir insan Allah'ın zatının ne kadar büyük olduğunu düşünür. Bakın Allah subhanahu teala zatı hakkında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste haber verirken diyor ki Allah'ın kürsüye nispeten yer ve gök çölde atılmış olan demir bir halka misalindedir. Düşünün yani çöle bir demir bir halka atsanız küçük böyle bir yüzük şeklinde ne kadar yer kaplayabilir ki? Onun yanında ne kadar büyük görülebilir ki? İşte Allah'ın kürsüsü de kürsüye nispeten yani yer ve gök de böyledir. Yani o zaman Allah'ın kürsüsü böyleyse Allah'ın kendi zatı ne kadar büyüktür? Bunu kardeşlerim yani düşünmek beni Allah'ın yani Allah Subhanahu Teala'ya karşı imanın artmasını sağlar. Allah Subhanahu Teala'nın dedi ki kardeşlerim El-Kebir ve El-Mütekebbir isimleri vardır. Ve Allah Subhanahu Teala El-Mütekebbir ismiyle bizim bu isimle ahlaklanmamızı istemez. Lakin bununla beraber baktığımızda kardeşlerim Allah'a ilk isyan edilen günah da yine kibirdir. Allah Subhanahu Teala meleklere Adem Aleyhisselam'a secde etmelerini emrettiğinde şeytana da aynı şekilde bu emri verdi. وَاِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا اِلَّا اِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. Hani biz meleklere Adem'e secde edin dediğimizde hepsi hemen secde ettiler. İblis ise hariç. O yüz çevirdi, kibirlendi ve kafirlerden oldu. İblise baktığınızda kardeşlerim ilk bu günahı işleyen, Allah'a karşı yapılmış olan ilk günahı kibir ameliyle yerine getirdi. Ve biz buradan diyoruz ki kim kibirlenirse şeytanın sonu şeytanınki gibi aynı şekilde olacaktır. Yani kim kibirlenirse kibirlensin aynı şekilde şeytanın sonu nasıl olacaksa onun da sonu öyle olacaktır. Peki ne olacak kardeşlerim? Birincisi kalbi mühürlenecek. Allah Subhanahu teala ayette diyor ki كَذَٰلِكَ يَطْبَعُ اللّٰهُ عَلَى كُلُّ قَلْبٍ مُتَكَبِّرٍ جَبَّارٍ. İşte böyle Allah her zorba, kibirli olan kalbi bu şekilde mühürler. Yani Allah Subhanahu Teala Sen kibirlendin mi senin kalbini mühürleyecek. Ne demek peki Allah'ın bizim kalbimizi mühürlemesi? Bakın başka bir ayette Allah subhanahu teala diyor ki سَأَصْرِفُ آيَاتِيَ الَّذ۪ينَ يَتَكَبَّرُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ. Hakkı olmaksızın yeryüzünde kibirlenenler var ya, işte onları ayetlerimden çevireceğim. Peki ne demek Allah subhanahu teala'nın ayetlerimden çevireceğim demesi? Bakın ayetin devamında Allah subhanahu teala diyor ki وَاِنْ يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا وَاِنْ يَرَوْا سَب۪يلَ الرُّشْدِ لَا يَتَّخِذُوهُ سَب۪يلًا. Bütün delilleri önüne serseler de, bütün doğru yolları sana gösterseler de sen kibirlendiğin vakit Allah senin kalbine öyle bir mühürler ki sen o ayetleri görmüş olsan da, o mucizeleri görmüş olsan da, doğruluk yolunu görmüş olsan da ne onu anlayabilirsin, ne onun karşı yönelmeye çalışabilirsin. Hiçbir şekilde ona karşı bir teveccühün olmaz. İşte bu Allah'ın senin kalbini mühürlemesi ve senin sana vermiş olduğu en büyük cezadır. Başka, kibirlenenler küçülerek dirilecekler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste diyor ki يُحْشَرُ الْمُتَكَبِّرُونَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَمْثَالَ الذَّرِّ فِي سُوَرِ الرِّجَالِ يَخْشَاهُمُ الظُّلُّ مِنْ كُلِّ مَكَانٍ. Kibirli olanlar, yeryüzünde kibirlenenler kıyamet gününde zerre miktarınca, zerre tanesi gibi erkek suretinde olacaklar. Her taraftan zillet onları bürüyecek, kapsayacak. Yani sen yeryüzünde kibirlendin mi? Sen insanlara karşı üstün mü geldin? İnsanların sana tazim etmesini mi istedin? İnsanlara karşı üstünlük mü tasladın? Kıyamet gününde Allah da seni o insanların ayağı altında bir zerre tanesi gibi kalacaktır. Başka, kibirli olanlar cennete giremezler. Bakın dedik ya, şeytan kibirlendi ve biz de buradan diyoruz ki kim kibirlenirse onun da sonu şeytanın sonu gibi olacaktır. Kalbi mühürlenecek. Kıyamet gününde zerre miktarınca küçültülerek dirilecek. Üçüncüsü cennete giremeyecek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste diyor ki La yedhulul cennete men kâne fî kalbihi mithqalu zerretin min kibir. Kimin kalbinde zerre miktarınca kibir varsa o cennete giremez. Bir tane adam kalktı dedi ki ey Allah Resulü, bizden birisi mesela güzel elbiseler giymeyi, temiz elbiseler giymeyi, güzel bir ayakkabı giymeyi seviyor. Peki bu da kibirden midir? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kibirin ne olduğunu kardeşlerim ümmetine açıklıyor. Diyor ki el kibiru batarul hakkı ve gamtun nas. Kibir sizin anladığınız gibi değil. Kibir sana hak geldiğinde az önce söylemiş olduğumuz ayette olduğu gibi ve iyyerav kulle ayetin la yu'minu biha ve iyyerav sebile rüşdü la yettehizuhu sebila. Her yerden bütün ayetler gelmiş olsa da o ayetlere iman etmezler.
Yani sana hak geliyor, sana Allah'ın mesajı geliyor, risaleti geliyor. Sen o risalete karşı gelirsen, o risalete karşı durursan, ona karşı böbürlenirsen o zaman bu kibirdir. İkincisi insanlara karşı üstünlük taslamak. İnsanlara karşı böyle onları küçük görmek. Bu da kibirdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kibri kardeşlerim iki manada o zaman bizlere açıklıyor. Birincisi hakka karşı gelmek. Dolayısıyla hakka karşı gelenler, şeytan gibi, ondan sonra onun yoluna tabi olanlar gibi, peygamberlerin risalelerine, mesajlarına tabi olmayanlar, böbürlenenler gibi. İkincisi insanları küçük görenler. Kibirlenenlerin sonu şeytan gibi olacaktır dedik. Bunlardan bir tanesi de tarihi okuyanlar iyi bilirler. Kim kibirlendiyse Allah subhanahu ve teala o kibirlendiği şeyin, amelin karşılığında onun misliyle onu cezalandırmıştır. Mesela şeytana baktığımızda şeytan Allah subhanahu ve teala'nın emrine itaat etmedi. Ondan yüz çevirdi, kibirlendi. Allah subhanahu ve teala ayette diyor ki kardeşlerim ceza olarak ona kâle fehbit minha. Allah subhanahu ve teala dedi ki oradan in. Femâ yekûne leke en tetekebbere fîhâ. Senin orada kibirlenmeye hakkın yoktur. Fehruc inneke mines sâgirin. Çık oradan, şüphesiz sen alçaltılmış olanlardansın. Şeytan ne yaptı? Adem Aleyhisselam'a karşı kendisini üstün gördü. O beni ateşten, onu topraktan yarattın dedi. Kendisini ona karşı üstün kılmaya çalışınca Allah da onu el cezâ'u min cinsil amel. Ceza, karşılık amelin cinsindendir. O üstten büyüklük taslayınca Allah da onu alçaltılmış olanlardan kıldı. Yine Firavun'a baktığımızda Firavun da Mısır ehline seslenip dediğinde demedi mi kardeşlerim? Bu Mısır'ın mülkü de buradaki altından akan bu nehirlerin hepsinin sahibi ben değil miyim diye söylediğinde Allah Firavun'u da o sahip olduğunu iddia etmiş olduğu o nehirin içerisinde boğularak onu cezalandırdı. Bugünün müstekbirlerine de baktığımızda kardeşlerim üzülmeye gerek yok. Müslümanlara zulmetsinler, Müslümanlara kibirlensinler, Müslümanlara karşı büyüklenmeye çalışsınlar. Allah nasıl ki geçmişte olanları cezalandırdıysa bunları da bu şekilde aynı şekilde nasıl kibirleniyorlarsa, Müslümanlara karşı nasıl zulmediyorlarsa Allah onları aynı şekilde geçmişte onlara nasıl ceza verdiyse onlara da aynı şekilde karşılık verip onları da cezalandıracaktır. Peki kardeşlerim, evet kibir insanoğlunda güzel görülmemiştir. İnsanoğluna yasaklanmıştır. Kibirlenen insanların sonu şeytanın sonu gibi olacaktır. Kibirlenen insanlar cennete giremeyecek. Peki bizler, her insanda olabiliyor kardeşler. Bazen şeytanın vesvesesiyle, bazen sahip olmuş olduğu güzellikle, malla, sahip olmuş olduğu ilimle böyle ister istemez bazen bu böyle kibirlenmeler gelebiliyor. Peki biz bunu nasıl tedavi edeceğiz? Kardeşlerim, bunu tedavi etmenin en güzel yollarından iki tanesini söylemek istiyorum. Birincisi, Allah'ın senin üzerinde olan nimetlerini hatırlaman. Sürekli bir şekilde tefekkür etmen gerekir. Allah'ın sana vermiş olduğu nimetlere, sadece şu bedenine dahi bakmış olsan, şu bedeni düşünmüş olsan dahi Allah'ın senin üzerindeki nimetleri ne kadar büyük onu anlarsın ve kendini bu şekilde tevazu ehli kılmaya ve kibirlenmemeye, böbürlenmemeye bakarsın. Mesela Allah subhanahu ve teala kardeşlerim ayette diyor ki Vallahu ahracakum min butuni ummahatikum la ta'lemune şey'en. Allah sizleri annenizin karnından çıkardı ve sizler hiçbir şey bilmiyor olduğunuz haldeyken. وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Şükretmeniz için Allah sizlere kulak, sizlere göz ve sizlere kalpler kıldı. Sizler için yarattı. Düşünün, duymuş olduğun bir ses veya görmüş olduğun, gözünle görmüş olduğun şeyler veya kalbinin atması veya var olduğun ellerin, başın, ayakların, bunlara dahi kardeşlerim düşünse insan Allah subhanahu teala dahi bak bunları şükretmemiz için bizlere verdiğini söylüyor. Yani sen şu elinin varlığını düşünmüş olsan dahi Allah'a şükredersin. Bu şekilde insan kendisinin nereden geldiğini bilince sürekli Allah subhanahu teala şükretmeye çalışır. Yani üstünlük taslamaya çalışan, kendisinin çünkü sahip olduğu şeyler değil. Dolayısıyla benim gözümü, benim kulağımı, benim elimi, benim ayaklarımı, benim organlarımı, benim bedenimi Allah subhanahu teala bana vermiştir. Dolayısıyla benim şükretmem gereken odur. Dolayısıyla insan bunu yaptığında dahi tevazu ehli olmaya çalışır. İkincisi, nefsinin hakikatinin ne olduğunu bilmen lazım. Yani sen kendinin nereden geldin? Sen kimsin? Nasıl yaratıldın? Bunu bilmen lazım. Eğer bunu düşünür, bunu bilirsen o zaman zaten kibirlenmekten, insanlara karşı böbürlenmekten, onlara üstün taslamaktan zaten geri durmaya çalışırsın. Bakın Allah subhanahu teala kulları tedip etmek için diyor ki min eyyi şeyin halaka min nutfetin halakahu fekaddara. İnsan hangi şeyden yaratıldı? Bakın insan hangi şeyden yaratıldı diyor Allah subhanahu teala ve cevabını veriyor. Diyor ki insanı bir nutfeden, bir sudan, bir meniden yarattı ve onu takdir etti. Allah subhanahu teala insanın kim olduğunu, hakikatini öğretiyor. Yani sen bir damla sudan yaratıldın. Senin kendisine üstünlük taslamış olduğun insanlar da senin gibi bir damla sudan yaratıldı. Dolayısıyla sen bu kadar acizken, bu kadar değersizken sen nasıl olur da diğer insana karşı, ona karşı böbürlenirsin, ona karşı üstünlük taslayabilirsin? Sen hakikatinin ne olduğunu bilirsen o zaman tevazu ehli olmaya bakarsın. Mutarrif İbni Abdillah rahimahullah bir gün cübbe içerisinde kibirli bir şekilde yürüyen bir adam görünce diyor ki ey Allah'ın kulu, Allah'ın ve Resulünü kızdıran bu yürüyüş de nedir? O da diyor ki sen benim kim olduğumu biliyor musun? O da diyor ki evet, ben senin kim olduğunu biliyorum.
Nutfetun mezira ve ahiruke cifetun kazira ve ente beyne zâlike tahmilul azira. Senin ilkin böyle değersiz bir su, sonun ise kokuşmuş bir ceset, bunların arasında ise midende böyle pislik taşıyan birisin. Yani insanın ne olduğunu, aslını söylüyor. Yani sen bir sudan yaratıldın, bir damla sudan yaratıldın. Sonun ise kokuşmuş bir ceset haline geliyor. Sen gömüldüğünde, vefat ettiğinde, gömüldüğünde bedeni çürüyüp gidiyor. Bunlar arasında da yani bağırsaklarında, midesinde böyle pislik taşıyan bir insansın. Yani sen bunlara, bu vasıflara sahip olmakla beraber neye göre kibirleniyorsun? Neye göre böbürleniyorsun? Niye bu şekilde yürüyorsun yani? Bakın bununla alakalı özellikle de yani kibirli olanların böyle halini anlatıp ona şaşanların mesela bir söz vardır. Derler ki: Acibtu min mu'cebin bi suretihi ve kâne fil asli nutfeten mezira ve huve gaden ba'de husnu suretihi yasiru fil lahdi cifeten qadira ve huve ala tihihi ve nefhatihi ma beyne thawbeyhi yahmilul azira. Şaşarım şu kimseye ki kalıbıyla böyle kibirlenmiş, kalıbına güvenen, bununla beraber aslı değersiz bir su olan ve o bugün güzel ama yarın kabirinde böyle değersiz, kokuşmuş bir ceset haline gelecek. Ve o övülmesi, yani böbürlenmesi, kibrine rağmen bununla beraber dünyada midesinde, bağırsaklarında pislik taşıyan birisidir. Yani insanın bizlere kardeşlerim bu sözlerde ne anlamamız gerekiyor? Bizim aslımızın ne olduğunu bizlere öğretiyor. Eğer ki bizler Allah'ın bizim üzerimizdeki nimetlerini bilirsek, bu nimetleri sürekli bir şekilde tefekkür edersek ve kendi nefsimizin de nereden geldiğini bilirsek, o zaman biz zaten kibir halinden, kibir hasletinden, bu hasletlerden kesinlikle uzaklaşır, bilakis tevazu yolunu tutarız. Bununla beraber kibrin de, büyüklenmenin de sadece Allah Subhanahu Teala'ya yakıştığını biliriz. Bunun dışında hiçbir insanın da kibre yakışmadığını, kibri hak etmediğini ama bunu sadece Allah'ın hak ettiğini ve Allah'ın vasıflanması gerektiğini de biliriz. Rabbim bizleri tevazu ehli olan kullarından kılsın. Bizleri kibirlik olan kulların vasıflarından, o kibirli olan kullarının göstermiş olduğu fiillerden bizleri uzak kılsın kardeşlerim. Rabbim bizleri merhametiyle muamele etsin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.